Karşı dünyada bir gül açmış. Efil efil esen yele merhaba. Karanlığın önü bir ulu şafak. Sarp kayadan geçen yola merhaba. Siz güzel insanlara merhaba. Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji bir kitabı tanıtım ve imza gününe hoş geldiniz diyorum. Evet, şimdi yıllar var ki şu ülkede şöyle güzel, şöyle umutlu, şöyle yürek soğutan bir haber değmedi kulağıma diyorum. İstiyorum ki bugün dostluktan yana, sevgiden yana, kardeşlikten yana bir gün olsun istiyorum. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Kitabınız hayırlı olsun diyorum. Saygıyla Ateş Bey'i buraya alkışlarınızı almaya çalışıyorum. Evet, Ateş Erdoğan. Şimdi bu kitabın biraz daha alttan, biraz daha alttan çalın çalın. Ee, bu işin bir mimarı var. Nasıl ki bir binanın mimarı var, bu işin de bir mimarı var. İşte o mimarlardan birisi Ateş Erdoğan. Alkışlarınızla birkaç soru soracağım izninizle ona. Çok kalabalığız belki, e, bayağı kalabalığız. Bu arada kitap imzalama, imzalamalarını program sonuna alırsak sevinirim arkadaşlar. Program sonunda alalım kitap imzalamalarını. Rica ediyorum, rica ediyorum arkadaşlar. Evet Ateş Bey, Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji bir kitabı nasıl çıktı? Nereden esti bu fikir? Ne oldu? Kim sana bir şey söyledi? Dinliyoruz.
Öncelikle selamünaleyküm herkese. Hoş geldiniz hepiniz, sefalar getirdiniz. Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji bir kitap tanıtımı ve imza günümüze hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hepinizi, tüm dostları en kalbi duygularımla selamlıyorum. İyi ki varsınız. Ayrıca kendi kitaplarıyla gelen şair ve yazar dostlara da yeni çıkan kitaplarının hayırlı olmasını, imzacısının bol olmasını diliyorum. Kendilerine şans getirmelerini diliyorum. Pek çoğunuz uzaklardan geldiniz malum olduğu üzere. Hepinizin ayağına, yüreğine, gönlüne, kalbine sağlık. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Her, her şey böyle internette yayın yapar gibi olmuyor. Sizleri görüp de heyecanlanmamak elde değil elbet.
Şenol Hocam bir şey sormuştun herhalde.
Dedim ki, Ateşle Demlenen Şiirler Antoloji kitabı nereden esinlendi? Nasıl çıkarttın? Bu kadar güzel, bu kadar müthiş yürekli insanları bir araya nasıl topladın? Bu işin mimarısın, biraz konuş isterim ya.
Konuşalım abi.
Aa.
Konuşalım hocam. Konuşmak için buradayız.
Evet.
Efendim, eğitim hayatım boyunca en sevmediğim ders matematikti. İşte trigonometri, algoritma, limit, integral, türev, çarpanlara ayırma, bölme vesaire bana göre değildi. Bu sebeple lisede edebiyat bölümünü seçtim. Belki de bu vesileyle buradayım şu anda. Edebiyata gönül verdik bir şekilde. Bunun dahası kısa bir hikaye anlatacağım. Çok affınıza sığınaraktan. Ankara'da İtfaiye Meydanı var. Belki bileniniz biliyordur. Çok elit bir yer. Hani eski eşyaların satıldığı, böyle camiden çalınan ayakkabıların, balkondan çalınan halı kilimlerin satıldığı bir yer. İşin esprisi tabii, eskiden öyleydi ama şu an öyle değil sanırsam. Neyse, doksanlı yıllarda bu M P üç C D'lerin meşhur olduğu dönemlerde herkes müzik C D'si, şarkı, türkü C D'si alırdı. Ben oradan Ahmet Arif'in, Nazım Hikmet'in şiirlerini alırdım. Şiir C D'lerini alırdım. Eve giderdim, onları keyifle dinlerdim. Belki de şiire, e, bu beni yönlendirdi. Hatta bir gün doksanlı yıllarda C D aldım böyle, korsan bir C D. beş altı tane aldım işportacıdan. Eve gittim. Baktım hepsi boş C D'lerin. Koşarak geldim. Satan adam dedi ki getir değiştiririz. Fakat geldiğimde hiç kimseyi bulamamıştım. Belki de hayatta ilk kazığı da orada yemiş oldum. Bir kitap çıkardık. Dedi ki adı Ateşte Demlenen Şiirler olsun. Ateş benim adım, ön adı olsun. Herkesin yürek ateşinde demlediği şiirler vardır dedik. Ve bir kitap çıkardık. Bu yolda beni yalnız bırakmayan dostlarımız oldu. Başta kıymetli dostum Nuh Erdoğan, İzban şairi Nuh Erdoğan. Teşekkür ediyorum kendilerine. Efendim Gülen Gül hanımefendi var Ayvalık'tan. Kalktı ta buralara kadar geldi. Teşekkür ederim, sağ olsun, var olsun. Hülya Solmaz hanımefendi, o da bu yolda bize önderlik etti, sağ olsun. Efendim büyük üstad, kıymetli yazar, usta kalem Meryem Akın'ı unutmak olmazdı. Bir teşekkür de Meryem hocama gelsin lütfen. Bu arada unutmadan da söyleyeyim, Kasım ayı gibi Ateşte Demlenen Şiirler Antoloji iki kitabımızı çıkaracağız Allah izin verirse. Ee, sizlerin de katılımını bekleriz. Dileyen katılabilir dostlar.
Tabii bizim için ta Erdeklerden gelen Şenol Hocam unutmak olmaz. Bir alkış da Şenol Üstad olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ve tabii ki de Şenol Hocam'ın saz ekibine, saz üstadlarına, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsunlar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi ki varsınız. İyi ki şiirler var. Teşekkür ederim. Efendim söz sahibine bırakıyorum.
Evet, şimdi gitme dur, gitme, gitme.
Buyursunlar. Buradayım abi.
Evet, bu işin bir mimarı daha var. Ee, her ne kadar görmesek de ortalıkta şu anda burada ama. Evet, Nuh Erdoğan, gel bakalım. Gel kardeşim, gel güzel kardeşim benim. Hani diyoruz ya, gözünü açıyorsun doğdu diyorlar, gözünü kapatıyorsun öldü diyorlar. İşte bu göz kırpışa ömür diyorlar. Ömrümde tanıdığım en güzel insanlar burada bak. En güzel insanlar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet, Nuh, al mikrofonu bakayım eline.
Buyur hocam.
Bu işin neresindesin? Bir de senden duyalım hadi.
Merhaba öncelikle, hoş geldiniz dostlar. Soğuk bir e, Aralık akşamında e, Ankara'da başlayan bir hayalle, yo, yo, Aralık'ta kitap tanıtımına başladık. Bir hayalle başlayan e, bu kitap yolculuğumuzda e, Mart'ta kitabımız çıktı. Ateşte Demlenen Antoloji bir kitabımız. Burada e, bizi yalnız bırakmayan otuz kıymetli şaire de ayrıca teşekkür ederiz. Yani bizleri hep yanımızda oldular, hep bir oldular bizlerle. Kendilerine buradan ayrıca teşekkür ederim.
Arayın, hep ben aramayacağım size. Tamam?
Abi sen unutulacak adam mısın? Şöyle bir bakayım. Şenol Dağ var karşımızda. Dağ gibi adamsın abi. Seni unutmak mümkün mü?
Ee, başarılarınız daim olsun diyorum. Bu arada